Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Sandık Kokusu analiz videosuyla karşınızdayım. Sandık Kokusu'nda önümüzdeki haftada bizleri neler bekliyor olacak? Bora Karsu arasında tabii ki de gerginlikler yaşanıyor ama önümüzdeki bölümlerde bu tartışmalar, bu gerginlikler bir aşka dönüşecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda Karsu ve Bora aşkının başlaması an meselesi diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Karsu ve Bora aşkı artık başlasın isteyenler, Sandık Kokusu'nun reytingleri yükselsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait detaylar geldikçe zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerdeki Karsu ve Bora gerginlikleri bölüme damga vuracak. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.